Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Online dersler sekizinci sınıf L G S videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda eşitsizlikler ikinci videosundan bahsedeceğiz. Birinci videosunu kaçırdıysan eşitsizliklerin hemen şuradaki i harfine tıkla ve birinci videosunda izle. Sonra ikinci videosuna geç. Eşitsizlikler nedir, ne değildir birinci videoda anlattık. Şimdi eşitsizliklerle ilgili bir tık daha ileriye ikinci seviyeye geçeceğiz ve eşitsizlikler ikinci videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü kanalımıza abone olursan her yeni videoda sana bildirim gelecek. Biz her yeni video çektiğimizde sana bildirim gelecek. Böylelikle dersleri kaçırmamış olursun arkadaşım. Hadi bakalım videoya geçelim. Eşitsizlikler ikinci videosu. Başlayalım arkadaşlar. Eşitsizlikler derken arkadaşlar eşitsizliklerde bilmeniz gereken ifadelerden bahsedeceğiz bu videoda. Şimdi diyor ki bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenirse eşitsizliğin yönü değişmez. Ne demek bu? Yani A küçüktür B'dense, yani A küçüktür B, A'ya üç, B'ye de dört dersek, bakın şimdi üç küçüktür dört değil mi? Evet. Biz bu sayılara yani birer e, A'ya ve B'ye birer tane sayı eklesek, diyelim ki ikiye eklediğimizi düşünelim. A artı iki, buraya da B artı iki ekleyelim. Sayısal değer olarak ne olur arkadaşlar? üçe iki eklersek beş, dörde iki eklersek altı. Eşitlik değişti mi eşitsizlik? Hayır, değişmedi. Yine beş küçüktür altı oldu. O zaman diyeceksiniz ki eşitsizliğin her iki tarafına da aynı sayı, tabi aynı sayı olmak zorunda, eklenirse eşitsizliğin yönü değişmez diyeceğiz ve A artı iki küçüktür B artı iki şeklinde telaffuz edeceğiz arkadaşlar. Bu not olarak almanız gereken bilgi. Ee, eşitsizliğin her iki tarafına dört ekleyeceğiz şimdi. Bakın yedi küçüktür on iki. yediye de dört ekleyeceğim, on ikiye de dört ekleyeceğim. yediye dört eklersek yedi artı dört olur. on ikiye dört eklersek on iki artı dört olur. yedi artı dört on bir, on iki artı dört on altı. Gördüğünüz üzere on bir küçüktür on altı oldu. Yani eşitsizliğin yönü değişmedi. Not olarak muhakkak e, not almanız gereken konudur arkadaşım. Bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı çıkarılırsa eşitsizliğin yönü değişmez. Yani eşitsizliği düşünelim A küçüktür B şeklinde. A küçüktür B'den sen kalkar A'dan ve B'den aynı sayıyı çıkarırsan, diyelim ki beş, A'ya beş dedik, B'ye de altı dedik. Kalkıp ikisinden de iki sayısını çıkarırsak, yani A eksi iki ve B eksi iki şeklinde. iki çıkarırsak ne olur? beşten iki çıkardık üç, altıdan iki çıkardık dört. Yine üç küçüktür dört olacak. Gördüğünüz üzere eşitsizliğin yönü değişmedi. Yani A eksi iki küçüktür B eksi iki olur.
Bakın burada da yine aynı örneği verelim. yedi küçüktür on iki eşitsizliğin her iki tarafından beş çıkaralım. yedi küçüktür on iki. Her iki taraftan beş çıkarıyoruz. yediden beş çıkarırsak ve on ikiden beş çıkarırsak göreceksiniz ki eşitsizlik değişmeyecek. yediden beş çıktı mı iki kalır. on ikiden beş çıktı mı yedi kalır. Yani yine iki küçüktür yedi olacak ve eşitsizlik değişmeyecek arkadaşlar. Bu da not olarak alınması gereken bilgi. Bir başka bilgimiz, bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı pozitif sayıyla çarpılırsa poz-, e, eşitsizliğin yönü değişmez. Yani çarpım olarak aynı sayıyla çarparsak eşitsizliğin yönü değişmez. Yalnız burada bir şeyimiz var, bir faktörümüz var. E, çarpacağın sayı sıfır olmamalı. sıfır olursa her iki tarafta sıfır olur biliyorsun. sıfır olmayacak. sıfır olursa olmaz, tamam mı? Bunu not olarak bir yere yaz. E, sıfır olmayacak. Diyelim ki A küçüktür B dedin. Kalkar bunu sıfırla çarparsan A ile sıfırın çarpımı sıfır olur. B ile sıfırın çarpımı sıfır olur. Eşitsizlik ortadan kaybolur. Yani böyle bir şey olmayacak. Yani sıfır olmayacak. Ne yapacağız? Normal sayılardan düşünelim. A ve B. A, B ve N reel sayılar olacak. Yalnız N sıfır olmayacak. Kalktık biz bunu N ile çarparsak. A'yı da N ile çarptık. B'yi de N ile çarptık. Şimdi çarptığın zaman eşitsizlik yön değiştirmez. Eşitsizlik aynı kalır. Bunu sayısal değer olarak düşünün. Biri iki olsun, biri üç olsun. iki ve üç. iki küçüktür üçten değil mi? Bunu biliyoruz hepimiz. Tamam. Peki kalkar ikisini beş ile çarparsak iki çarpı beş de küçüktür üç çarpı beşten olur. Çünkü iki çarpı beş on yapar. üç çarpı beş on beş yapar ve dersin ki on küçüktür on beş. sekiz büyüktür eksi üç. Eşitsizliğin her iki tarafını dört ile çarpalım. sekiz eksi, bakın eşitsizliğin her iki tarafını dört ile çarparsak sekiz çarpı dört küçüktür eksi üç çarpı on iki. Burada negatif bir sayıyla çarpım yaptığımız için yön değiştirdi. Tekrar edelim. Bakın sekiz büyüktür eksi üç. sekiz büyüktür eksi üçü dört ile çarptığımız zaman sekiz çarpı dört büyüktür eksi üç çarpı dörtten sekiz kere dört otuz iki. Bu da büyüktür eksi on iki. Yani eşitsizlik yine yön değiş, değiştirmez pozitif bir sayıyla çarpıldığı zaman. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı negatif sayı ile çarpılırsa eşitsizlik yön değiştirir. Yani diyelim biri iki, biri de üç. Sen kalkar ikisini de aynı negatif sayıyla çarparsın. Mesela eksi üç ile çarpalım. iki ile eksi üçü çarpacağız. üç ile de eksi üçü çarpacağız. iki kere eksi üç eksi altı. üç kere eksi üç eksi dokuz. Diyeceksin ki eksi altı eksi dokuz. Hangisi büyük? Tabii ki eksi altı büyük ve küçüktür olan işaret büyüktüre dönüştü. Bu tarz sorularda da arkadaşlar eşitsizlik yön değiştirir.
Biraz evvel sekiz ve üç ile eksi üç ile ilgili yapmış olduğumuz soruyu bununla yapalım. Eksi dört ile çarpmayı deneyelim. sekiz çarpı eksi dört büyüktür eksi üç çarpı eksi dört yaparsak. Şimdi sekiz ile eksi dördü çarptığımız zaman eksi otuz iki gelir. Eksi üç ile eksi dördü çarptığımız zaman on iki gelir. Şimdi eksi otuz iki on ikiden büyük müdür? Hayır. Nedir? Küçüktür. O zaman ne diyeceğiz? Negatif bir sayıyla çarptırdığımızda eşitsizlik yön değiştirir. Eşitsizlik yön değiştirir arkadaşlar. Arkadaşlar diğer hususta eğer ki bir eşitsizliğin her iki tarafını pozitif bir sayıya bölerseniz yön değiştirmeyecektir. A, B ve N elemanı reel sayıların olmak kaydıyla A küçüktür B ise, yani A küçüktür B yazacağız. N sıfırdan büyük bir sayı olmak zorunda. Tamam mı? Sıfırdan büyük bir sayı. Negatif olmayacak ve sıfır da olmayacak. Sıfırdan büyük pozitif bir sayı olacak. O zaman e, N için şunu diyebilirsin. N doğal sayı olacak ama sıfır olmayacak. Tamam mı? Pozitif doğal sayı olacak. Ya da pozitif tam sayı. E, bu şekilde olursa eğer arkadaşım sen e, bu sayıyı bir sayı başka bir sayıya bölsen, A ve B'yi aynı sayıya bölersen eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. Örneğin A dört olsun, B de sekiz olsun. dört sekizden küçüktür değil mi? Evet. Kalkar ikisini de ikiye bölersek dördü ikiye böldüğümüzde iki gelir. sekizi ikiye böldüğümüzde dört gelir. Gördüğün gibi yine iki küçüktür dört olur. Yani bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı pozitif sayıya bölünürse eşitsizlik yön değiştirmez diyoruz arkadaşlar. Bakın burada eksi sekiz ve eksi on iki var. Eksi sekiz eksi on iki eşitsizliğin her iki tarafını ikiye bölelim. Eksi sekizin ve eksi on ikinin her ikisini ikiye böldüğümüzü varsayalım. ikiye böldüğümüz zaman eksi sekiz ikiye bölünürse eksi dört. on iki ikiye bölünürse altı. Eksi dört küçüktür altı. Eşitsizlik yön değiştirdi mi? Değiştirmedi. Tamam mı? Pozitif bir sayıya bölündüğünde eşitsizlik yön değiştirmez. Arkadaşlar geldik eşitsizlikle ilgili son hususa. Bu, burası da önemli. Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı negatif sayıya bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Buraya dikkat edin. Diyelim ki A küçüktür B'ye ve biz bunları kalkıp negatif bir sayıya böldük. Sıfırdan küçük bir sayıya böldük. Ve bundan sonra da ne olacak? Eşitsizlik yön değiştirecek. Küçüktür, büyüktüre dönüşecek. Küçük eşittir, büyük eşittir'e dönüşecek. Büyüktür, küçüktüre, büyük eşittir de küçük, eş, küçük eşittir'e dönüştürecek arkadaşlar. Şimdi burada Kalkar A'ya altı dersek, B'ye de sekiz dersek ne diyeceğiz? altı küçüktür sekizden. İkisini de varsayalım eksi bire böldük. Eksi bire böldük. Eksi bire bölersen, buraya da eksi bire bölersen altıyı eksi bire böldüğünde eksi altı. sekizi eksi bire böldüğünde eksi sekiz. Şimdi eksi altı mı büyük, eksi sekiz mi? Tabii ki eksi altı büyük. Onun için eşitsizlik yön değiştirdi. Bak küçükken büyüklere döndü. Küçük eşittir olsaydı büyük eşittir olurdu. Büyük olsaydı küçüktüre dönerdi. Tamam mı? Bunları da not edin isterseniz arkadaşlar. Çünkü bunlar önemli. Eksi sekiz küçüktür on iki. Eşitsizliğin her tarafını eksi ikiye bölünüz demişiz. Mesela, mesela bakın eksi sekiz küçüktür on iki. Eşitsizliğin her tarafını eksi ikiye böldüğümüz zaman göreceksiniz ki eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi ve eksinin bölümünden bunlar artıya dönüştü. sekizi ikiye böldüğümüzde dört. on ikiyi altı, ikiye böldüğümüzde altı. Artı eksiden dolayı eksi altı. dört küçüktür eksi altı olur mu? Hayır. dört büyüktür eksi altı olur. Bundan dolayı da eşitsizlik yön çevirir arkadaşlar. Negatif sayılarla çarpma ve bölmede. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere eşitsizliğin e, yön değiştirip değiştirmediğini ve eşitsizliğin girmiş olduğu işlemler sonucunda elde edilecek diğer eşitsizliğe e, ne, ne olduğunu gösterdik arkadaşlar. Şimdi e, T R T ve E B A üzerinden izleyemediğin dersleri buradan izleme şansın var. Bunun için arkadaşlarına haberdar et arkadaşlarına ve kanalımızda bu tarz videolar her gün saat on gibi sekizinci sınıf dersleri yayınlanacak arkadaşlar. Arkadaşlar videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bizlerden haberdar olmayan arkadaşlarınıza bizlerden haberdar edersen eğer çok memnun oluruz arkadaşlar. Ee, başka videoda görüşürüz arkadaşım. Bu öğrenmiş olduğumuz eşitsizliklerin soru kısmı da var. O videoyu da kaçırma. Burada öğrendiğini orada pekiştiririz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet.